Buyurun. Efendim, podcast yayınlarımızdan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Kocaeli Kitap Fuarı'ndayız. Bu yıl on beşincisini düzenliyoruz. Uluslararası on beşinci Kocaeli Kitap Fuarı'nda ve çok değerli bir konuğumuz var. Ee, Müfit Can hocamız bizimle birlikte, namı diğer Mandıra Filozofu.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, çok şükür iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım. İyiyiz ama.
Daim olsun hocam. Biz size hemen şu soruyu yöneltelim. Fuarı nasıl buldunuz?
Ee, fuar yanılmıyorsam bu iki, üçüncü gelişim. Bir, bir takım fuarları geziyorum. Ee, bütün Türkiye'de e, gördüklerimin e, en büyük fuarlardan bir tanesi. Şöyle diyeyim, en büyük üç fuardan bir tanesi gibi geliyor bana. Ee, öyle her sene e, kat, e, e, her sene olmasa da bu üçüncü katılışım.
Katılıyorsunuz. Sizi aslında Kocaeli seviyor hocam.
Ben de Kocaeli'ni seviyorum. <laughs> Futbolla çok ilgim yok ama Kocaeli Spor bir o ne o pasoli kart var ya, Kocaeli Spor taraftarı olarak <laughs> e, hayatta ilk ve tek e, kartım o oldu.
Evet, evet.
E, maçına da geldik. E, ben de Kocaeli'yi seviyorum.
Eyvallah hocam. Hocam aslında biz biraz sizin kariyer yolculuğunuzu da inceledik, takipte ediyoruz televizyon ekranlarından projelerinizi biz beğenerek takip ediyoruz izleyiciler gibi. Genelde böyle e, aslında e, red etme üzerine bir tavırınız var. Birçok şeyi karşı olmakla biliniyorsunuz.
Evet.
Biz de size şöyle bir soru yöneltmek istiyoruz. E, mutlaka kabul ettikleriniz de var hocam. Yani kabul ettiklerinizden birkaç örnek verebilir misiniz?
E, bir kere şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. O karşı olmak e, biraz açarsak bir karşı açıdan bakmayı gerektiriyor.
Hı hı. Evet. Tabii ki.
E, bunu anlatmaya çalışıyorum insanlara. Bu tabii podcast sesli ama görüntülü kısmı da var.
Evet.
Ama vereceğim örneği e, anlaşılacaktır.
Buyurun hocam. Şu kameraya doğru.
Şimdi mesela bir kitap, önümde ilk duran kitabı e, şey yapıyorum.
Hı hı.
Bu kitapta ne yazıyor?
Yani bir şeyler yazıyordur. Ben şu an...
Siz değil mi tam karşı açıdan bakıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ben de hayır, Türkçenin anlamı yazıyor. Siz de bir şeyler yazıyor. Diyorum kardeşim Türkçenin anlamı yazıyor burada.
Evet.
Sen nerede göre? Çünkü o açıdan bakıyorsun.
Evet.
Biz bazen aynı şeylere karşı açıdan bakmadığımız için lüzumsuz yere tartışma enerjimizi e, bitiriyoruz. E, sadece bizde değil, e, bütün dünyada bir sorgulama eksik. Demin söyleşide de örneğini verdim. E, bir soru soracağım. Saat takıyor musunuz? Göremiyorum.
Yani şu an takmıyorum da taktım.
Takmıyoruz. Taksaydınız hangi kolunuza takıyorsunuz?
Yani aslında artık aksesuar durumuna düşmüş.
Olur ama hangi kola takıyorsunuz? Sol.
Ben sola takarım hocam.
Genelde sola takılıyor. Neden sola takıyor genelde insanlar? Uzatmayayım. Kurma kolu sağ tarafta olduğu için kurma düğmesi.
Hı hı. Evet.
Sol kola takınca sağ elimize daha e, kolay kuruyoruz. Sağ ele taksaydık kurma düğmesi ters tarafta kalacaktı.
Hı.
Kuramayacaktık. Ama kurma ne demek?
Yani onu ayarlama.
Ayarla, ay, kurma. Eskiden zemberekliydi. Onu kurman gerekirdi zemberek boşaldıkça ve e, sol kola takmanın bir anlamı, bir e, işlevi vardı.
Evet.
kırk beş yıldır, seksenlerin başından beri en azından kurmalı saatler bitti. Otomatik saatlere geçildi. Artık zemberekli değil. Ona rağmen kırk beş yıldır hala sol kola takmaya devam ediyoruz. Çünkü sorgulamıyoruz hiçbir şey. Ve aynı düşünce kalıbını, davranış kalıbını sürdürüyoruz. Yani karşı olmak demek, karşı açıdan bakmak, yani sorgulamak demek. Yani sadece bizim değil, bütün dünyanın eksiklerinden birisi bu sorgulamama. Ben her şeyi sorgulamaya çalışıyorum. Ee, bir şeyi sorgula, alışkanlıklarından, kalıplarından kurtul. Sorguladıktan sonra aa, benim bildiğim doğruymuş de yine devam et. Yani körü körüne bir fikre saplanıp ya da bir bakış açısına saplanıp hiç sorgulamadan devam ettirmek sağlıklı değil.
Evet.
Yani sorgulaman bazen değişikliği getirebilir. Hani benim karşı çıktığım şeyler aslında sorgulanmasını istediğim şeyler. Bazen bir değişiklik gerektirir sorgulamanın sonunda. Bazen ne dersin ki yok ya benim fikrim iyiymiş, benim bakış açım o. Ama sorgulamak şart.
Evet. Yani siz hocam daha çok bir şeyin karşılığını araştırarak hakikati mi bu- bulmak?
Ya sorgulamak, yani hakikat sorgulanarak bulunca değerli.
Tabii.
İçine doğduğun bir hakikati hiç sorgulamadan kabullenmek o kadar sağlam da değil ve sağlıklı da değil. Yine diyorum ya, sorgula, aynı hakikate devam et.
Hı hı.
O sorgulamak demek onu pekiştirir.
Korkmamak lazım yani sorgulamadan.
Tabii ki canım.
Hocam bir de siz aslında mizah olarak, mizahçı olarak biliniyorsunuz ama mizahın içinde de çok derin bir felsefe yaptığınızı da biliyoruz.
Evet.
Yani bilmiyorum bilerek mi oluyor, spontan mı gelişiyor onu tam bilmiyorum ama bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani mizahın içinde aslında geleneklerimizden gelen o nüktedanlık da var sizde. Onu da seziyoruz. Bu konuyu biraz açabilir misiniz?
Ee, tabii biz e, yaptığımız mizahı en genel e, tabirle sosyal içerik mizah diye e, tanımlandırıyoruz.
Evet.
Bu da dediğim gibi e, son yıllarda işte bir, birkaç diyelim temsilcisi var e, bu mizahın. Ama sizin de belirttiğiniz gibi bizim aslında geleneksel mizahımız hep bir kıssa çıkartma üzerine.
Evet. Evet.
Hep bir mesaj, hep bir sosyal içerik var. E, dersin ki içeriksiz mizah, aa, salt gülme yine hani böyle Batı düşmanlığı adına söylemiyorum ama Batı'nın mizahının bazı türlerinde hiçbir mesaj kaygısı, e, hiçbir sosyal içerik yok.
Yani salt ve gülme değil.
Vaudeville dediğimiz, fars dediğimiz salt güldürme üzerine. Ama bizim mizahımıza baktığımızda e, ister fıkralarımıza bakalım, ister Nasrettin Hoca fıkralarına bakalım. Mutlaka bir doğrudan, haktan yana, halktan yana, e, yoksuldan yana, ezilenden yana hep böyle bir kıssa, bir mesaj e, vardır. Bizim bırakın fıkrayı, mizahımızı, bizim masallarımızda bile bir yok işte gelenekselden bahsediyorum.
Edebiyatımızda bile var hocam. Tabii. Hı hı.
E, masallarımızda bile mesela e, Batı masallarına baktığımızda yine genelde kötü üvey anne, cadılar, madılar bilmem ne. Baktığında herhangi bir sosyal içerik, sosyal mesaj yok. E, ya da işte e, kızlara e, şey nasıl diyeyim, yönlendirme masallarına baktığında güzel ol, e, yeter.
Yeterli.
Sonra bir prenses gelsin, prens gelsin seni öpsün kurtarsın. Bu hep böyle. Bizim masalı mesela Keloğlan masalı. Kendisi işte bir e, öksüzdür, e, fakirdir, idealleri vardır.
Fakir.
E, o ideal genelde işte kralın kızı, padişahın kızı diye kodlanır ama idealleri vardır. O, ona giden yolda mücadelesi vardır. Ama bak asıl önemli nokta o mücadeleyi hep zekasıyla kazanır. Yani yine diğer Batı masallarında olduğu gibi bir kaba güç kelleyi kesti, şunu yaptı, bunu yaptı değil. Hep e, Keloğlan zorlukları ya da rakiplerini ya da düşmanlarını hep zekasıyla yener. Burada da zekaya, akla bir özgü bir yönlendirme vardır.
Ya da söz sanatı.
Ya dediğim gibi ya kuru kuruya, körü körüne bir batı düşmanlığı, <laughs> batı masalı tabii ki yapmıyorum. Ee, ama masalları, fıkraları bile sorguladığımızda bizim bugün benim kendi adıma yapmak istediğim şeyi e, buluyoruz. Bizim geleneksel mizahımızda, geleneksel edebiyatımızda.
Evet hocam. Ee, hocam sizi birçok projeden izledik. Özellikle belki de hepimizin hafızasında Çocuklar Duymasın'dan çok izledik. On, ondan sonra sanırım Mandıra Filozofu sinema filmleri devam etti.
Evet.
Ee, projelerinizle ilgili seçici davrandığınızı da biliyorum. Ee, nelere dikkat ediyorsunuz? Bunun önümüzdeki süreçle ilgili öngörüleriniz var mı? Nasıl projelerde yer alacağınıza dair belki bir tüyo alırız.
Ee, şimdi e, aslında e, yapmak istediğim projenin adı, adını duyanlar çok beğeniyordu. Parasız Yaşamanın Sırrı.
Aslında <laughs> evet.
Ne zaman çekeceğim e, diyorlardı. Parayı bulunca ona parayı bulamadık, çekemedik.
<laughs>
E, şimdi e, hazırlandığım proje senaryosunu yazıyorum. E, bir yapımcıyla da el sıkıştık ama resmi imzayı atmadık. İsmi Mutluluğun Sırrı.
İnanılmaz.
E, Mutluluğun Sırrı. E, çünkü şey e, insanların yani mutluluğu çok sorguladığını, e, doğal olarak bir mutluluk arayışı içinde olduğunu görüyorum. Söyleşilerde de genelde hep mutluluk üzerine, mutluluk arayışı üzerine sorular sık geliyordu. Bir süre sonra e, söyleşiler bunda yoğunlaşmaya başladı. Bu söyleşilerde bunu gözlemleyince e, bunu belki sinemayı kullanarak daha geniş kitlelerle paylaşabilir miyiz diye E, özellikle dört beş yıldır yoğunlaşan bu mutluluk sorgulama, mutluluk söyleşilerini bir senaryo haline e, getirmeye çalışıyorum. Şu an bitmedi.
İnşallah biter.
<laughs> Tretman bitti ama senaryo bitmedi.
Bir de Mandıra filozofundan hocam biraz devam etmek isterim.
Hı.
Ee, Mandıra filozofu aslında herkesin çok beğendiği fakat kimsenin belki de hayatımda böyle birisi olsun istemem dediği bir karakter olarak e, karşımıza çıkıyor.
Hı.
Ya bu Mandıra filozofu ile ilgili hocam, ya mesela bugün günümüzde Mandıra filozofu gerçek hayatta bir şehirde yaşasaydı, mesela yapay zekayı nasıl değerlendirirdi Mandıra filozofu?
Hı. Hı hı. Ee, ya şimdi günümüzde tabii ki e, Mandıra filozofunun hikayesinde e, bir komedi olması sebebiyle e, bir takım abartılar var. E, ama orada anlatılmak e, istenene e, bakmak lazım. Yani teknolojiyi kullanmakta bir beis yok.
Hı hı.
Teknoloji seni kullanmaya başlıyorsa e, orada sorun e, oluyor. Yani sen mesela bir fotoğrafı çekip bir sosyal medyaya koymanda bir beis yok. Ama bir süre sonra bütün hayatını ben bu sosyal medyaya, adını da verelim, Instagram'a koyacağım diye yaşamaya başlıyorsan artık teknoloji seni kullanmaya başlamış demektir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bunun ayırdına düşmek lazım. Ee, ve mesele zihnin esir e, olması. Yine Nazım'ın e, bir dizelerinde var. Şu an tam hatırlayabileceğim mi bilmiyorum. E, diyor ki asıl en fenası bilerek bilmeyerek insanın hapishaneyi içinde taşıması.
Hmm. Ya hapishaneye girmek değil aslında mevzu.
Ya ö, tabii önce zihinde özgür olmak lazım.
Tabii.
Anladın mı? O yüzden e, zihinde özgür olmayı başarabilirsen nerede yaşadığının çok önemi yok. Sen eğer zihninde e, özgür oldunsa, zihni bazı esaretlerden kurtarabildinse, e, dağda yaşamışsın, şehirde yaşamışsın, çok önemi yok. Ama senin zihnin esirse e, bazı düşüncelere, bazı kalıplara, ister saraylarda yaşa, e, ister hapishanede, ister nerede yaşarsan yaşa, özgür olamıyorsun. Yapay zeka ile de ilgili, yani bu deminki sosyal medya e, örneği, Instagram örneği basit gibi geliyor ama şunu görüyorum. Abi ne kötülük olabilir ki? Fotoğraf çekiyoruz, oraya koyuyoruz. Çok güzel ama bir süre sonra sırf oraya koyacağım fotoğrafı düşünerek yaşamaya başladığında zihnin işte bütün benliğin bir esaret altına giriyor.
Problem olur.
Yapay zekayı bu anlamda hani faydalı buluyorum. Yine bıçak örneği de verebiliriz. Ya bıçak et doğramaya, domates doğramaya da yarar, insanı öldürmeye de yarar. Bunu yani o nesnelerin suçu yok burada.
Evet. Kullanım şekli.
Onu nasıl kullandığınla ilgili bir şey. Yapay zekayı şu an ben de E, bazılarını en azından yakın takibe aldım. E, kullanmaya, en azından anlamaya çalışıyorum.
Mandıra filozofu yapay zekayı kullanırdı.
E, kullanırdı. Mesele kendini ona kullandırtmamak.
Evet.
E, yani doğru soruları sorabilmek e, şeye veya bazen e, yani bayağı ilgileniyorum. Yani sanıyor ki mesela hiç ilgilenmeyenler her şeyi o yapacak. Soruyorsun, cevabını alıyorsun.
Evet.
Hayır. Doğru soru sorarsan doğru yanıt alabiliyorsun.
Tabii.
Yine iş sende bitiyor.
Tabii, tabii.
Kendi kendine yapay zeka hiçbir şey halletmiyor.
Tabii ki hocam. Ee, hocam Türkiye'de ya da, ya da günümüz dünyasında sizce mizah yapmak mı e, zor yoksa filozof olmak mı zor? Böyle bir soru yöneltelim mi?
Ee, ya filozof olmak yok yok.
Siz ikisini de yapıyorsunuz.
Ben şimdi bir kere film icabı bir filozofum.
Evet.
E, çakma filozofum. Ondan e, <laughs> e, onu bir kere söylemiş olayım. E, şimdi insanlar felsefe, filozof e, e, filan denince sadece belli başlı insanların e, ilgilendiği, belli kara kaplı kitaplarda yazan özel bir ilim, bilim gibi e, görüyorlar. Değil, yani bütün insanlar ister istemez e, doğası gereği felsefeyle ilgileniyorlar.
Evet hocam.
E, ama filozof dediğimiz insanlar, geçmişteki insanlar bizim bu e, anlam arayışı, hakikat arayışı, hayatın anlamını ya da bazen mutluluk arayışı içinde bizden önce benzer yollardan, sorgulamalardan geçtikleri için bazıları bir sonuca varmışlar, bazı kısa yollar, kestirmeler bulmuşlar. Ee, onlara da filozof diyoruz ama tek bir felsefe, tek bir filozof yok. Ee, filozoflar da kendi aralarında anlaşmaya, çelişkiye, farklı fikirlere düştükleri için e, herkesin belli bir araştırma yapıp kendi filozofunu, kendi doğasına uygun, e, kendi zihnine uygun e, felsefeyi, filozofu bulması lazım.
Aralarında.
Öyle tek başına hani felsefeyle ilgileniyorum, böyle bir tek bir gerçeklik, tek bir sonuç yok bu anlam ve mutluluk arayışı içinde.
Hı hı.
E, biz de bir kendi e, e, nabzımıza göre, kendi doğamıza göre bir arayış içindeyiz. Bakalım onu bulduğumuzda da herhalde ömür bitecek.
Allah uzun ömürler versin Sayın Hocam.
<laughs> Cümlemizle beraber.
Müfit Can Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hem fuara katıldınız hem podcast stüdyomuzda ağırladık sizi. Ee, ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için, konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Efendim biz devam edeceğiz. Müfit Can Saçıntı hocamız bizimle birlikteydi. Sinema oyuncusu. Ee, podcast yayınlarımıza devam edeceğiz. Tekrar buluşmak ümidiyle.